Merhaba arkadaşlar, yirmi Kasım Pazartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi iki kırk beşte Euro iki bin yirmi dörtte San Marino ile Finlandiya karşı karşıya geliyor. San Marino'nun form durumuna baktığımızda Danimarka'ya iki bir, Kuzey İrlanda'ya üç sıfır, Slovenya'ya dört sıfır, Danimarka'ya dört sıfır, Finlandiya'ya altı sıfır mağlup olmuştu San Marino. Finlandiya'nın form durumuna baktığımızda Kazakistan'ı iki bir, Slovenya'ya üç sıfır, Danimarka'ya bir sıfır mağlup olmuş. Kazakistan'ı bir sıfır, San Marino'yu altı sıfır mağlup etmişti Finlandiya. San Marino Finlandiya arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu karşılıklı gol yok. Saat yirmi iki kırk beşte Euro iki bin yirmi dörtte Slovenya ile Kazakistan karşı karşıya geliyor. Slovenya'nın form durumuna baktığımızda Kuzey İrlanda'yı bir sıfır, Finlandiya'yı üç sıfır, San Marino'yu dört sıfır, Kuzey İrlanda'yı dört iki yenmiş, Danimarka ile bir bir berabere kalmıştı. Kazakistan'ın form durumuna baktığımızda Finlandiya'yı iki bir, Kuzey İrlanda'yı bir sıfır, deplasmanda Kuzey İrlanda'yı bir sıfır yenmiş, Danimarka'ya üç bir, Finlandiya ise bir sıfır mağlup olmuştu Kazakistan. Slovenya ile Kazakistan arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir buçuk üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük sağlam yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa taktikleri
Hoşça